Üst düzey bir Angel's Share klonu. French Avenue'dan Royal Blend'le birlikteyiz. Açılışında siyah erik sayesinde biraz ekşi bir şekilde bizi karşılıyor. Tarçın ve konyakla dengelenen bu açılış mür ve vanilya ile devam ettikçe mükemmel bir forma dönüşüyor. Alttan alttan gelen iris ve tonka da parfümü derinleştiren etkenlerden birkaç tanesi. Parfüm benim tenimde en az on saati gördü. Yayılımı ise en az iki üç saat boyunca her tarafı doldurabilecek şekildeydi. Bu parfümde Angels Share'den farklı olan başındaki siyah erik notası ve de sonrasında gelen mür ve iris notaları. Benzerlik oranı çok yüksek seviyede. Gerek kalıcılık yayılım, gerek koku kalitesi, gerek de benzerliği itibariyle tam bir fiyat performans ürünü. French Avenue markasının Türkiye distribütörlüğünü yapan Animo Paris Kozmetik'ten bu parfümü kolayca temin edebilirsiniz. Linkini yorumlara bırakacağım. Parfüm bence ilkbahar, sonbahar ve kışa uygun. Senin klon önerin ne? Bir sonraki incelenecek parfümü yorumlarda belirt. Abone olup beğenmeyi unutma. İncelenmedik koku bırakmayacağız.